Vay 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 vay, bunun sesi niye böyle geldi? Vay. Efendim ya. Efendim ya. Efendim geldik sona. Efendim geldik sona. Geldik sona, geldik sona, son, geldik sona, geldik sona. Sürçülisan eylediysek, bilmeden birinizin kalbini kırdıysak, yanlış bir söz sarf ettiysek, küçük başlayın diyerek geldik. Başlayın diyerek geldik. Ola ki yayın küt diye gidebilir. Çünkü Sivas'tan yapıyoruz ve iki saatte bir cihazın kapatıp açılması gerekiyordu. Biz o arada açma kapama işini ne zaman yaptık hatırlamadığım için bilmiyorum ama eğer ki ses kesilirse, eğer ki küt diye giderse merkez stüdyolarında sevgili kardeşim e, Kaan bugün orada. Kaan hemen Ken Cross üslubuyla diyeni alır en kötü ihtimalle. O yüzden hani panik olmayasınız, zaten kapıda olduğuna düşünce, sizlerin duygularına düşünce adına, e, yer vermek adına konuşalım gibi kapanış varsa var, yoksa da kıcam varsa var, yoksa da yok, var yoksa da yok, var yoksa da yok, var yoksa da yok. Kardeşimizi yok. Kardeşimi Sivas'a gönderdik abi iki gün önce diyor. Hayırlı tezkerler olsun Cihan Koyuncu. Cihan'ım tez zamanda inşallah Allah kavuştursun. Tez zamanda sen Sivas'ı seyret, ben de seni deli ya ben Doğan var ol Bedirhan Gökçe demiş, siz de nur olun. Bu kadar işten dokunaklı okunmaz ki yahu içimiz dağlandı diyor Efsun. Efsun'un bak gene elin ayağın dolaştı bak. Elin ayağın dolaşır abi diyor. Sen diyor radyodan diyor dedin diyor, elim ayağım dolaştı diyor. Çay içiyordum, çay dökülüyordu diyor bak. Öyle bir hal. Efendim Konya'dan Sivas'a sizler Yücel'den sevdiğin kadar sevilsin, Yücel'den sevdiğin kadar sevilsin Mehmet Çetin istemiş. Hani bir taraftan bakıyorum gece kapanışta, kapanışa dair bir şey konuşalım. Böyle bir şeyden sevgili Kübra amcası var Hakan Korkmaz. Sevgili Kübra'dan da armağan olsun, Kübra'dan da armağan olsun, Kübra'mın ta Erzurum'un, Kübra'mın ta Erzurum'dan göndererek armağan olsun. Kıvırcık Ali'den bir türkü insanlara gelsin. Da görev yapanlara gelsin. Da görev yapanlara gelsin. Öğretmen, polis, asker kim görev yapıyorsa demiş, onlara armağan olarak gelsin. Şöyle yapacağız efendim şimdi kapanışımızda hani böyle hepimizin öyle ya da böyle, hepimizin öyle ya da böyle bir şekilde e, geldik ve bu hayatın içerisinde hele ki şiir sever insanların, hele ki edebiyat hayatı, hayatın bir tarafına alınmaması, kırılmaması, darılmaması, alıngan kırılgan olmaması mümkün değil. Çünkü e, hani şiir seven insanlar bu tür edebiyat oran gan olurlar. Gan olurlar. O yüzden de sürçülisan eylediysek, mesajlarınızı okuyamadıysak, yer veremediysek bağışlayın, bu bir. İkincisi, Evet, biz bugün Sivas'a geldik çünkü Sivas'ta Sivas'ın Sivas'ın diyemem vizyon bu da günü. Cumartesi günü. Bir kere on üç on üç T V'de sevgili, daha doğrusu yakıyoruz. Daha doğrusu evimizin kapıları, daha doğrusu evimizin kapılarını açtık. Evimizin kapılarını açtık. Ee, açtık. Ee, sizler de dua edin, Allah nazarlardan ve şeylerden, kötü nazarlardan korusun. Çünkü bugüne kadar hiç açmadım, korkarım böyle şeylerden, ürkerim. Sizler temiz insanlarsınız, radyodan özellikle söylüyorum ki dua edin diye. on üçte Show T V'deyiz. Akşam yirmi birde de Vizyon elli sekiz, özellikle yurt dışında dinleyenler. Evet, tabii ki e, yerel bir kanal olduğu için bulunduğunuz yerde olmayabilir ama internet üzerinden girip pazar günü takip edebilirsiniz. Teneksen şeklinde bir fu şeklinde bir fu he?
Uydu da.
Ha, uydu da var. Uydu da var. Hani uydu uymadıysa eğer diyorum ben. E, o zaman şey yapabilirler İsmail'cim. E, internet üzerinden de artık e, her zaman söylüyorum, yerel diye de bir kanal kalmadı aslında. İnternet olduğu sürece hepsi diye bir şey sağ. Hepsi. Emeği geçen yüreği, emeği geçen yüreği geçen herkese ama herkese teşekkür ediyorum bir kere. Güzel bir program oldu. Evet, yorulduk mu yorulduk ama bu tür yorgunlukları da seviyoruz. Ben seviyorum. Neden? İnşallah yayın dünden şu sevgi vardı. Kardeşimin dün ay geçen yıl evlendim. Yıl evlendim. Yıl evlendim. Dedim. Düğünümde bizim gönül rızamız olmadan kayınpederim eşimin kardeşini de sünnet cemiyeti yaptırdı. Kısacası iki düğün yapmış oldu kayınpederim. Bize gelecek olan takılar da sünnet çocuğuna takılmış oldu. Düğün günü akşamsa düğün salonunda bir şey takılmamış oldu. Eşim ve ben orada boynumuz bükük kaldık. Allah Allah. Ayrıca düğünde gelen okuntuları da biz daha içinden beğenmeden ertesi gün züccaciyeye satmış. Okuntu ne ya?
O kutular olabilir mi acaba?
Gelen kutuları mı demek istiyor acaba?
Yani damadın halasından bir bilezik, bir yüzük.
Ne bileyim ya, Allah Allah. Okuntuları da biz daha içinden beğenmeden ertesi gün züccaciyeye satmış. Bu yapılanlar kul hakkına girmez mi abicim? Biz çok şükür eşimle gayet mutlu ve huzurluyuz demiş Yunus. Bir kere sevgili kardeşim, yapılan baştan sona haksız. Yani olayı anladık değil mi? İki düğünü bir arada yapalım diyor. Ee, küçük oğlanın sünnetiyle kızın düğününü bir arada yapıyor. Sonra kıza takılan tabii ki damada gidecek korkusuyla geride ne yapıyor kalıyor. Bunu bu sefer kendi oğluna takarak, bu çok çok ahlaksızca bir şey yani, öyle söyleyeyim. Ee, ne dini ne insani ne de ahlaki. Ama sevgili Yunus, sana şunu söyleyeyim. Ee, eski zaman dilimlerinde evlenen ve bizi şu dakikalarda dinleyen insanlarımızın birçoğu e, O düğün takılarını hemen ertesinde bozdurmuştur. Ve hep de hiç olmuştur. Bu böyledir yani. Hep o zaman bir açık vardır çünkü. O bir açığı kapatmıştır. Bu annelerimizin babalarımızın durumunda da öyle. Variyetli aileler için farklı olabilir ama genelde Anadolu insanının tavrı böyledir. Borçlanan tarafını kapatır. Şükürler olsun burada senin mesajın içerisinde o kadar borçla kaldım yok. Seninki biraz kardan zarar olmuş, değil mi? O yüzden Allah sana onun kat be kat fazlasını verir. Ama sen bir delikanlılık yapacaksan bunu asla ve asla eşinin yüzüne kalkmayacaksın. Bunu eşinin yüzüne vurmayacaksın. Çünkü e, babasının yaptığı bu hoş olmayan nahoş hareketten dolayı zaten boynu büküktür o. Sen sadece şunu diyeceksin ki demişsin, çok şükür eşimle gayet mutluyuz ve bu yatırıp da senin baban masaya yatırıp da senin baban o gün bize o altını da sen seydi şöyle şöyle yapardı, bunları verseydi şöyle şöyle yapardık falan demeye gerek yok. Vicdan sahibi ise o baba bir şekilde onu getirir. Eğer ki getirmezse Allah sana ömür versin, sağlık versin, sıhhat versin. Siz kendi yuvanızı kendi kazancınızla beraber yapın. Ee, bizim kendi çevremizde arkadaşlarımızda da öyle, ben babası düğün yapıp da hayatını kurtaran çok az insan vardır. Hep kendileri yapmıştır yani. Ve emin olun hayatta böyleyken güzeldir. Yani kendin yaparsan, kendin becerin ve hani birisi getirip bir şey almasıyla senin alman bir mi? Yani birisi sana getirmiş şu telefonu lap diye hediye etmiş, al demiş bunu. Evet, mutlu olursun. Çünkü iyi bir telefondur, alırsın ve mutlu olursun. Ama bu telefon için bir ay, iki ay hayal kurduğunu, üç ay, dört ay para biriktirdiğini düşün. Onun üzerine onu o gün aldığın heyecan nasıl olur? Daha gecesinden yatamazsın. Şimdi her zaman söylediğim bir şey var. Yuvanızda, özellikle yeni evlenenlerde, evlenecek olanlarda, yuvanızda mutlu olmanın yollarını arayın. Huzurlu olmanın yollarını arayın. Eğer ki yuvada haklı olmanın yolunu ararsan haklı olabilirsin ama mutlu olamazsın. Bu yüzden evlilik dediğimiz şey bu tür sıkıntılarda, bu tür anlarda biraz görmemektir, biraz duymamaktır. Hele ki üçüncü şahıslarla, işte kayınpederinin böyle bir hoş olmayan hareketiyle, şimdi ahlaksız diyeceğim, ahlaki diyeceğim, gelin hanım yine oradan kardeşim rahatsız olabilir düşünerek, hani babası adına üzülmesin istiyorum. Evet, babası hoş bir hareket yapmadı. Bu hoş bir hareket değil. Kul hakkı. Yani her şeyle gel benim karşıma, kul hakkıyla gelme diyen bir dine mensubuz. Ama siz şunu yapacaksın sevgili Yunus. Sen eşine özellikle diyeceksin ki hatun, canım, eşim, yavrum, aşkım, bebeğim ne diyorsan Ben hakkımı helal ettim, sen de helal et diyeceksin. Büyüklükse budur, büyüklük. Ben hakkımı helal ettim, sen de helal et. Eğer bir gün yani bu durumu öğrenirse belki o kayınço he, günü geldiğinde büyür, der ki ya enişte babam sana zamanında böyle böyle yapmış ya. Ben, ben sana şunu yapmak istiyorum diyebilir. Hiç ummadığınız yerden çıkar. Doğru duvar sallanır yıkılmaz. Hep deprem örneğini veririm ya. Depremde en çok sallanan binalar en sağlam binalar olur. Sallandığı için yıkılmaz. Diğer binalar sağlanmaz ama sallanmadığı için de küt diye gider. Kavak ağacı gibi kökten. Bu yüzden o çam ağacı gibi kökten gideceğine kavak ağacı gibi sallana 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 gitmek daha iyidir. Sevgili kardeşim Yunus, nice zaman soyadını da özellikle okumadığım fark ettin değil mi? Hani rencide olmayasın ya da başınızı de, aa o siz miydiniz akşam Bedirhan Gökçe Radyo'da uzun uzun bahsetti denildiği zaman sen miydin siz miydiniz olmasın diye ismini de gizledim şu an mesajın içerisinde. Hayatın neresinde durursanız durun pozitif tarafında olun. Hayatın güzel tarafından bakmaya, mümkün mertebe karşımızdaki insanı anlamaya özen gösterelim. Ve karşımızdaki insanı anlayamadığımız yerde, ya hafsalam almıyor bunu, bunu insan nasıl yapar dediğimiz yerde ya da insan olan bunu nasıl yapar dediğimiz yerde, demek ki böyle insanlara da sınav olunuyor insanlar diye bakmak lazım. O yüzden belki de iyiliğe iyilik her kişinin harcı, kötülüğe iyilik er kişinin harcı. Alem bozulsa da sen bozulma, alem sallansa da sen sallanma. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere yüreğimle ben gidiyorum. Ve bugün yayınımız Sivas'tandı. Yarın nasip olursa merkez stüdyolarımızdan N T V'den, Kral F M'den yapacağız. Ve merkez stüdyolarımıza sevgili başkana, sevgili kardeşim Kaan'a teşekkür ediyorum. Buradan sevgilerimi gönderiyorum ve birazdan Kahraman Tazeoğlu sizlerle. Yarın aynı saatte görüşünceye kadar kalın.